Merhaba dostlar. İmkansızı mümkün kılabilseydiniz, neyi mümkün kılmak isterdiniz? Muhtemelen ne söylemeye çalıştığım hakkında çok fazla fikriniz yoktur. Ancak Döngü isimli diziyi izleyip mümkün kılınmış birçok imkansızı gördüğünüzde, kabarık bir listenizin olacağından eminim.
When someone says something's impossible, I believe it.
Gelelim diziye. Döngü başlangıçta Amazon'un Black Mirror olma potansiyeline sahip olduğunu vaat eden, ancak bu vaadini 8 bölümün hepsinde yerine getirdiği söylenemeyecek bir dizidir. Mercer isimli küçük bir kasabada, yeraltında inşa edilen Mercer Deneysel Fizik Merkezinde, MCEP, imkansızı mümkün kılan bir takım ilginç nesneler üretilmektedir. Her bölümde başka bir karakterin öne çıktığı dizide, Döngü isimli merkezde üretilen ve garip sonuçlar doğuran nesnelerle, insanların kurduğu ilişkilere tanık oluruz. İlk bölümde Loretta adında küçük bir kızın yaşadıklarını izleme şansımız olur.
One day, many years from now,
Okuldan dönerken garip bir robot tarafından takip edilen Loretta bunu görmezden gelir.
you'll wonder if this really happened.
Ertesi gün çok başarılı sonuçlar aldığı sınavların ardından, elinde sonuç kağıdıyla eve dönen Loretta, evlerinin yerinde olmadığını görür.
It was a dream.
Evin olması gereken yerde siyah ve küçük bir kaya parçası vardır. Bu kaya parçasını da alarak annesi Alma'yı aramaya çıkan Loretta, ormanda dün kendisini izleyen robota taş atmakta olan Cole'e rastlar.
Everyone is connected to the loop in one way or another.
Cole'ün evine giderler ve Loretta burada Cole'ün annesinin yıllar önceki sınav sonuçlarını gösteren eskimiş bir sayfa bulur. Bugün kendi aldığı sonuçları gösteren sınav kağıdıyla karşılaştırır, sonuç inanılmazdır. İkinci bölümde aynı sınıfta olan Danny ve Jacob ormanda içine bir insanın sığabileceği büyüklükte bir küre bulurlar. Cole'ün abisi olan Jacob, biraz da Danny'nin teşvikiyle küreye girer ve çok kısa bir süre sonra küreden çıkar. İkisi de dehşete kapılırlar çünkü beden değiştirmişlerdir. Aynı şeyi tekrar yaparlar ve herkesin kendi bedenine kolayca döndüğünü görünce, bir günü beden değiştirmiş bir halde geçirmeye karar verirler. Jakob'un bedenindeki Danny Jakob'lara, Danny'nin bedenindeki Jacob Danny'lere gider. Ertesi gün bazı nedenler yüzünden Jakob'un bedenindeki Danny değişime yanaşmaz.
Tales from the Loop is cinematic. I really feel like
Üçüncü bölümde May, babasıyla balık avlarken derede tuhaf bir nesne bulur.
You wouldn't understand.
Tamirci ruhlu bir genç kız olan May bu nesneyi tamir ettiğinde, elindeki şeyin zamanı dondurduğunu anlar. Düğmeye basınca cihazda bulunan bileklikleri takanlar hariç, herkes için zaman donmaktadır. May önceki gün kendi odasında sınıf arkadaşı Ethan'la öpüşmeye başladığında, annesine yakalanmış ve Ethan evden adeta kovulmuştur.
Essentially, there was the discovery which is the object that exists in the facility, and the Loop
Cihazı onarmayı başaran May, diğer bilekliği Ethan'ın koluna taktıktan sonra zamanı durdurur.
conduct experiments with fringe physics, and artifacts
Herkes ve her şeyin donduğu kasabada May'in istediği tek şey, o anda, bulundukları o yerde Ethan'la birlikte olmaktır.
through the landscape, and our characters encounter these discarded remains.
Bulundukları yer kasabanın en büyük ve kalabalık caddesidir. Ancak bu bölümde May ve Ethan, herkes için donsa bile zamanın kendileri için akmaya devam ettiğini öğreneceklerdir.
These various experiments from the Loop were create all these strange power over time, space, perception, emotion, memory, things, incredible tool to story.
Dizinin bilim kurguya en uzak bu dördüncü bölümünde başrol bu kez bir yankı küresinindir. Döngünün yöneticisi VR, doktorunun verdiği bazı keyifsiz haberlerden sonra torunu Cole'u da yanına alarak bir yürüyüşe çıkar.
The show is based on Simon's artwork, which had dark landscape, and these kids are just sort of trudging through the snow, and behind them it looks like these gigantic, decrepit robots, and it just seemed like a really good jumping off point for any story.
Yankı küresi olduğunu söylediği bir kürenin yanına geldiklerinde, bu kürenin duyulan yankı sayısına bağlı olarak, kişinin ne kadar ömrü kaldığını gösterdiğini söyler. Kürenin içine bağıran Cole'ün sesi çok sayıda yankılandıktan sonra, bu kez Russ VR küreye seslenir. Yankı sayısı sıfırdır. Cole büyük babasının ölmekte olduğunu anlamıştır ve bunu engellemenin
You don't want to
Well, I tried to be incredibly faithful to Simon's artwork in that you'll see a
yolunu ararken kendisini imkansızı mümkün kılan döngüdeki siyah kürenin karşısında bulur.
Kontrol isimli 5. bölüm her açıdan oldukça zayıftır. Jacob halen Danny'nin bedenindedir ve hastanede komadadır. Jacob'un bedenindeki Danny, bazı akşamlar özlediği sağır ve dilsiz kız kardeşini ziyaret etmektedir. Baba Eddie küçük kızını koruma güdüsüyle hareket ederek, dizide sıkça gördüğümüz iki ayaklı robotu kullanıp, gece gelip giden bu kaçak ziyaretçiyi yakalamaya karar verir. Ancak neredeyse korumak istediği minik kızını öldürecektir. Döngünün araç olarak devasa bir traktörü kullandığı 6. bölümde, MCEP'de güvenlik görevlisi olarak çalışan Gaddis'i görürüz.
It looks like things that I just didn't think you could do anymore.
Yalnız ve mutsuzdur, ya da mutsuz ve yalnızdır.
I can't remember the last time with this era and in their subtlety.
Tarlanın orta yerinde duran devasa bir traktörü, 2. bölümden hatırladığımız tamirci ruhlu May tamir eder. Gaddis havada asılı duran traktörü çalıştırdığında, önce garip bir ışıma olur ve ardından traktör yeniden bozulur.
And to have that with an episodic TV it's even more of a unicorn to me.
Gaddis tek başına yaşadığı eve döndüğünde, orada başkalarının olduğunu görür.
It's a kind of modern day version of Our Town, where the people of the town step forward and have their stories told.
Bir terslik olduğunu anlamıştır ama olanı gördüğünde gözlerine inanamayacaktır. 7. bölümde, kötü ve korkutucu şöhreti olan insansız bir adada, arkadaşları tarafından tek başına bırakılan George'un ilk gençlik yıllarına gideriz.
And they're all influenced by I'm out now!
Bir deniz yılanı tarafından kolundan sokulan George, adada ne olduğunu anlamadığı başka bir canlıyla karşılaşır.
So sort of open you up your own humanity, and you always
Elindeki şok cihazını refleksle kullanarak ona zarar verir ve mekanik olan bir kolunun koparak düşmesine neden olur. Yılan zehrinden dolayı bayılan George, uyandığında bir hastane odasındadır ve kolu omuza yakın bir bölgeden kesilmiştir.
That you always can see yourself in these characters.
George, ileride Jacob ve Cole'ün babası olarak karşımıza çıktığında, robotik bir kol kullanmaktadır.
There's something really beautiful about how small the stories are and how personal the stories are and how they interact with us much more sense in I think it's I've never come across anything like this.
George babası olan Döngü'nün yöneticisi Willard'ın ölümünden sonra tekrar adaya giderek, onca yıldan beri biriktirdiği merakını gidermeye çalışacaktır. Tales from the Loop'un birinci sezon finali olan 8.
It's kind of fun because it feels like you're part of a bigger picture.
bölüm, dizinin toparlanma bölümüdür.
You're having to imagine the world.
Buraya kadar tanıştığımız karakterlerin şimdi ne yaptıkları, nerede olduklarıyla ilgili bu bölümde, birçoğuyla ilgili son durumlarını gösteren tatmin edici bilgilere ulaşırız ama, bazıları yine de karanlıkta kalmaya devam edecektir. 8. bölüm, herkes çok yaşlandığı halde hiç yaşlanmayan ortaokul öğretmeninin, nasıl olur siz hiç değişmemişsiniz diyen Cole'e verdiği şu cevapla kapanır. Değişim doğanın bir parçasıdır. Ben değilim. İyi seyirler. DNA, 7,5.